Kabadayılığa bir bakın. Şu endama, şu boya, şu borsa bakın. Şu gözlerindeki güzelliğe bakın. Ağzından düzülen söze bakın.
Ben
Burnunun üstündeki göze bakın. Sen
84 yaşındayım, 84.
84 mü?
Ha?
Kaç yıllık bir aşk var?
Aşklar mazide kaldı.
He? Aşklar nasıl mazide kaldı ya?
Mazide kaldı.
Ne kaldı onlar bir tek.
67'den.
Senin isim ne annem?
Fatma Şener 67.
Tabii senin isim neydi?
Dursun Şener.
Dursun Şener, Fatma Şener. Kaç yılında evlendiniz?
67.
67 yılında evlenmişsiniz. 55 yıllık evlisiniz.
Evet.
Kim kime aşık oldu?
Ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun ya? Dursun abi ne diyor ya?
Artık öyle ne düşüyor, ne yapacak? <laughs>
İlk tatlı sözün neydi Fatma ablaya?
Utanıyorum. <laughs>
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak şimdi.
Ben bunu kabadayı diyordum ama vallahi sen maşallah çok neşelisin Fatma abla. He?
Bak bu adam geldi. Ne diyeyim öyle olacağım.
Eyvallah.
Bak şimdi bizim evler yani onların evde daha karşıda birbirimize baka baka aşık olduk.
Ha.
Hem akrabam, ben de onun akrabasıyım. Aldık verdik.
Kimi aldın kimi verdin abi?
Ben bunu aldım, o da ben aldım. Kim alacak?
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah.
Baka baka mı aşık oldunuz?
Evet tabii.
Allah Allah. Bir nasıl baktın yani? Bir şahin bakışı mı yaptın, bir kartal bak.
Arada sırada gözettim, bakın bir şeyler yaptık.
Et bakayım bir bak şöyle bir bak.
Size bunu mu soracaksınız?
Evet sadece bunu ne soralım sana? Altın yükselir mi? Dolar çıkar mı?
Ama benim altınım ne yok, dolarım oları bilmem.
Dursun abi. Ne yiyor ne içiyor bu ya?
Bu saman yiyor, arpa yiyor.
Saman yiyor, arpa yiyor. Yetiştirebiliyor musun? Ama bakımlı duruyor ha. Dursun abi. Binebilir misin?
Yok her düşer çamurdan çamına.
He? Ne olur?
Ha orada bindiriyorum ben onu.
Sen mi bindiriyorsun? <laughs>
Binerken eşeğin başını tutuyor. Bu biraz tabii genç hayvan fırlat veriyor.
Ciddi mi diyorsun? Ne diyorsun ya? Tamam tutalım bakalım hadi. Şimdi Dursun abi meşhur Amasya Merzifon eşeğine biniyor değerli dostlar. Evet Dursun abi. Vallahi eşeğe bir çekerse düşersin, karışmam ha.
Ben eskisi ve genç olur şimdi. Genç olsam
Gel. Gel. Hey maşallah. Devam et bakayım köye doğru Dursun abi. Devam et Dursun abi. Kim tutar seni Dursun abi? Bana bak adam gitti ya gelmese.
Ben sana sorarım o zaman.
Benim suçum ne Fatma abla?
Sen bindin.
Adam kovboyluk yaptı gitti. Aha geliyor. Oo kabadayı kabadayı geliyor vallahi billahi. Çüş deyince duruyor mu abi?
Durur.
Çüş. Vallahi durdu ya. Gel abi sen omuzuma alayım ben. Gel. At şuraya.
yok yok kaç.
Kaç kaç şuraman tut.
Sen üstün başına şimdi çamur olur, çamur olur.
Tut. Bir şey olmaz tut. Tut.
Hemen inerim.
Tut. Tut.
Bindir, indirsin.
Tut. La tut. Tut.
Ha? Yani sen bizim için burada kalktın 84 yaşında eşeğe bindin, biz seni omuzlayamayacak mıyız Dursun abi ya?
Yok yok. Olsun.
En son ne zaman aşkım dedim Fatma ablaya?
<laughs> Artık onları unuttuk artık biz de.
Ama bir desen ne olur bak, geldi eşeğin yularını tuttu.
Gençlikten
Kaç yıllık sana kadınlık yapıyor.
yapıyor.
E tamam o zaman güzel bir söz söyle ya, aşkım de şöyle gözünün içine.
Bak oğlum. 76'da nişanlandık, 77'de düğün oldu. Mayıs'ın 15'inde.
67.
Evet tamam.
Ne 77'si?
67, 77 mi dedim de be?
67 dedim.
Hayır.
Tamam 55 yıllık evlisiniz.
Evet öyle.
Ne zaman en son aşkım dedin?
Her zaman da diyorum.
O zaman ne bilsin o?
E şimdi söyle işte, onu söylüyorum.
Tamam.
Öyle deme, yoktu o zaman, yoktu.
Ya şimdi söylesin, söyle.
Aşkım.
Abi oğlundan aşkım. Gönülsüz gönülsüz.
Ne diyeceksin?
Aşkım!
Aşk.
Senin için ölüyorum.
Aşkım senin için ölüyorum.
Duydun mu?
Geç şuradan şunu.
<laughs> Duydun mu?
Biz de sana bulma.
Oo! Bunu da gördük. Vay be, Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin. Baba baba elini çekme adamdan. Allah'ım ya Rabbim.
Utanıyor da utanıyor.
Utanıyor ama samimi olarak söylüyorum, Amasya'nın, Merzifon'un en yürekli kadınlarından biri Fatma abla. Bir kere ömrünü vermiş eşine. Doğru mu Fatma abla?
Evet.
Mutlu olmanın sırrı.
Mutlu olmanın sırrı ikisi ağına şusa adamın. Birinin ettiğine biri razı olacak, birinin ettiğine biri razı olacak, o iş yürüyecek. Yok o bana bunu dedi deyip de dağıtırsan, bu beni dağıtırsa, ben bunu dağıtırsam o iş yürümez.
Darma duman olursun.
Evet, iyilik iki baştan, güzellik kara kaştan derler. İki taraflı bir olursa o iş yürür.
Eyvallah. İki gönül bir olursa ne olur?
Evet. Samanlık saray olur derler.
Samanlık saray olur. Bak seyran olur bile demedi ha, saray olur dedi. Allah sizin mutluluğunuzu devam etsin. İnşallah Allah size bir 30 yıl daha ömür versin.
Aşk.
Geç şuradan geç.
Ne? <laughs> Nereye gideyim?
Nereye gideceksin? Geldiğin yere gideceksin.
Ne?
30 yıl daha ömür istemiyorum Allah'tan. Yeter.
Ne kadar istiyorsun?
Çok yaşamayı değil, çok yaşamayı değil.
Yeter bu kadar yaşamak.
Ne istiyorsun? Sağlıklı yaşamayı.
İşte evet, ömrün varsa da sağlıklı geçsin ne kadar olursa. İşte biraz torun morun var evlenecek. Onlar ne işte bir taraf edebilirsek.
Edersiniz.
İzin alak da Allah'tan.
İnşallah diyoruz. İnşallah. Şöyle Dursun abi yengemin elini bir tut, biz gidiyoruz.
Aha tutayım ben.
Ha. Ama
Siz gidince de tutarım. Ne var ondan?
eyvallah, Allah razı olsun diyoruz. Yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam yavrum.
Nasılsın?
İyi diyek de olak.
İyi de iyi ol.
Evet.
Ne yapıyorsun? Yaş kaç? 50-60?
Bilmiyorum ki, yaşımı da bilmiyorum, başımı da.
Nasıl bilmiyorsun ya? Kutuya yazmadılar mı?
Vallahi okumuşum yok ki.
Nüfus kağıdında mı yok?
Var.
Nerede?
Bilemiyorum.
Nüfus kağıdında bilmiyor.
He.
Ama ben yaşı nereden anlarım?
Ne bileyim
Nereden anlarım?
getiririm, getir.
Ben yaşı nereden anlarım?
Bilmiyorum ki neden.
Karşımdakinin tatlı sözünden ve gözümün içine bakan iki çift gözünden anlarım. Şöyle gözlerim <laughs> bir odaklan bakayım.
Ha, yavrum.
Şu kameraya doğru bir bak. Şimdi kameradan gözünden anlayacağım. Göz rengi hafif açık yeşil ela karışımı. Doğru mu?
Doğrusu belki.
Enişte vefat etti.
37 sene oluyor.
Öleli.
4 çayı bana bıraktı.
Kimi?
4 tane çocuk bıraktı bana.
Hepsini besledin, büyüttün, yudun, yıkadın, evlendirdin.
He. Büyüttü. Allah'a çok şükür. He. He. Şimdi de gidemez oldum yoluma.
Yaş senin 88.
Evet.
Ya.
Ay benim oğlum. Ay, bilmiyorum, Erbaa doğumluymuşum.
Anladım değil mi? Anladım. Öyle mi?
Evet.
Erbaa'da Taşova'ya 20 kilometre. Burada bir şey görüyorum. Kalbinin anahtarı herhalde.
He.
Nerenin anahtarı bu?
Kapının anahtarı unutuyorum. Bir yerde bırakıyorum, unutuyorum. Kapıda kalıyorum.
Onun için dedin ki boynumu asayım.
Evet.
Evet değerli dostlar, eskiden kadınlar anahtarları boynuna asardı. Cüzdanları boynuna asardı.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
İsim ne anne?
Bu Dudu Yıldırım.
İsmin ne? Dudu Yıldırım.
Evet.
Ay maşallah be. Allah nazarlardan saklasın. Dudu anne, şöyle ömrü geriye sardığın zaman, 88 yıl film şeridi gibi sardığın zaman nasıl geçti?
Evet. Hiç de iyi geçmedi. Yokluğundan çalı çekmeyle sırtımda geçti ömrüm.
Çalı çekmeyle geçti.
Evet.
Tarla ekmeyle geçti.
Tarla ekmeğiyle davarım yoktu ki benim.
Davar gütmeyle geçti. Çalıyı kime çekiyordun?
Eve getiriyorum. Çağlar uğrunda yakıyordum.
Yakacak olarak.
Evet.
Enişte ne iş yapıyordu? Çiftçi miydi? Reçber miydi?
Yo yo, koy korucusu durduydu. Kendisi de kanser oldu, öldü.
Ondan sonra 4 tane çocuğa baktın.
Baktım.
Vay Dudu annem be.
Ay benim oğlum ay.
Eniştenin adı neydi?
Salih Yıldırım.
Salih. Yeniden dünyaya gelsen gözleri yine Salih'e bakar değil mi?
Tabii bakarım Salih'e.
Yüzük evlilik yüzüğün mü?
Evet.
Abo, kaç yıllık yüzük bu ya?
Ne bileyim kaç senelik yüzük bilemiyorum.
Yani yadigar değil mi?
Evet.
Enişteden yadigar.
He.
İyi bakalım. Sen yine de bu koşenden hiç kalkma. İyi Dudu anne. Biz o zaman gidiyoruz.
Çok sağ ol, var ol.
Yola gidene ne diye dua ediyorsun? Yola gidene.
Hı, yolun, izin açık olsun. Allah rızkını, nasibini veren olsun diyor.
Amin. Allah razı olsun diyorum.
He.
Ben de geliyorum bütün analar adına senin ha şu elini
Çok yaşa yavrum.
öpüyorum.
Allah da senin elini öpenler bulunsun.
Amin cümlemize diyoruz.
Kurban olduğum Allah.
Yolumuza devam ediyoruz. Böyle güzel anneler olduğu sürece ben her zaman söylüyorum.
Hadi yavrum. Allah. He.
Ne ezanlar diner ne de bayraklar iner.
Sen de güzelsin yavrum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.